Herkese merhaba. Bir yerden destek alarak uyluk önünde gerilme hissedin. Bu pozisyonu beş saniye koruyun. Yan yatış pozisyonunda üstteki bacağınızı arkaya doğru bükün. Uyluk önünde gerilme hissedinceye kadar beş saniye bekleyip gevşeyin. Aynısını diğer tarafa da yapın. Bacaklar düz olacak şekilde yüzüstü yatın. Hasta dizinizi bükerek kalçanıza doğru yavaşça yaklaştırın. Ağrı duyduğunuz noktada aşağı indirin. Eğer gerginliği hissedemiyorsanız ellerinizle parmak ucunuzu tutarak destek alabilirsiniz. Sırt üstü yatarken bir bacağınız bükük, diğer bacağınızı diz düz olacak şekilde bir çarşaf yardımıyla yerden kaldırın. Uyluk arkasında gerilme hissedin. Bu pozisyonu yirmi otuz saniye koruyun. Tüm bu egzersizleri günde iki kez on tekrarlı yapabilirsiniz.